Nörobilişsel gelişimde doğal habitat etkisi. Nörobilimsel araştırmalar, ormanlık alanlara yakın bölgelerde yetişen çocukların serebral korteks yapılarında, kentsel alanlardaki akranlarına kıyasla belirgin morfolojik farklılıklar gözlemlendiğini ortaya koymaktadır. Özellikle dikkat mekanizmaları ve regülasyon, duygu yönetimi merkezlerinde daha yüksek sinaptik plastisite ve güçlü sinirsel bağlantılar tespit edilmiştir. Biyopsikososyal mekanizmalar ve bilişsel beslenme. Doğal ekosistemlerin beyin gelişimi üzerindeki etkisi şu temel mekanizmalarla açıklanmaktadır. Çevresel tampon etkisi. Ormanlar, akustik kirliliği ve atmosferik partikülleri filtreleyen doğal bir bariyer işlevi görerek kortizol seviyelerini düşürür ve kronik stresin nörotoksik etkilerini minimize eder. Proprioseptif ve zihinsel antrenman. Engebeli ve değişken arazilerde fiziksel aktivite, beynin motor korteks ve mekansal navigasyon bölgeleri için kompleks bir nöral antrenman simülasyonu sağlar. Bilişsel beslenme, Cognitive Nutrition. Uzmanlar, doğadan gelen bu yoğun ve karmaşık uyaran girdisini bilişsel beslenme olarak tanımlamakta, bu sürecin özellikle çalışma belleği, yani working memory kapasitesini optimize ettiğini vurgulamaktadır. Sonuç ve klinik öngörü. Haftalık periyotlarla gerçekleştirilen kısa süreli orman maruziyetinin bile nöral aktiviteyi stabilize ettiği ve prefrontal korteksteki arka plan gürültüsünü azaltarak bilişsel sükuneti sağladığı gözlemlenmiştir. Bu veriler, doğa ile temasın bir rekreasyonel tercih olmanın ötesinde sağlıklı nörobiyolojik gelişim için elzem bir biyolojik gereksinim olduğunu bilimsel olarak kanıtlamaktadır.